Ayrıcalıklı Arabalar kanalına hoş geldiniz. Ben Erdem. Bugün konuğumuz Honda Civic'in en çok sevilen kasası F C beş. Öncelikle F C beşin biraz tarihçesinden bahsedeceğim. Aracımızın üretimi F C beş kasa koduyla iki bin on altı yılında başladı. iki bin on dokuzda bir makyaj geçirdi ve iki bin yirmi bir yılına kadar F C beşin üretimi devam etti. Konumuz olan aracın motoru bir altı i-VTEC olarak geçiyor ve yüz elli iki Newton metre tork üretiyor. Bu torku bizlere dört bin üç yüz devirde sunuyor. Beygir kısmında ise yüz yirmi beş beygir sunuyor ve yüz yirmi beş beygiri bizlere altı bin altı yüz devirde tam olarak kullandırtırıyor. Aracımızın motoru benzin L P G olarak geçiyor fakat L P G'si fabrikasyon olarak çıkıyor. Yani Honda'nın motoru L P G ile uyumlu bir şekilde ürettiğini söyleyebiliriz. Diğer araçlar gibi fabrikadan benzin olarak çıkıp sonradan L P G takılmıyor. Bizzat fabrikadan çıkmadan önce Honda kendisi L P G'yi takıyor. Kasa kısmında ise ön tarafta krom bir detayımız var. Bu krom detay makyaj geçirdikten sonra, yani iki bin on dokuzdan sonra piyano bilek olarak yapıldı. Fakat dolu pakette öyle geliyor. Yine aynı pakette bu şekilde krom geliyor. Üst kısımda kaputumuz büyük duruyor, gayet heybetli duruyor ve aracın bir önceki nesline göre daha büyüdüğünü ve daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Far kısmına geçtiğimizde mercekli farlar bizleri karşılıyor. Alt kısımda bir gündüz ledi de bulunuyor. Uzun kısamız yan tarafta sinyalimiz de mevcut. Alt kısma geldiğimizde ise şöyle şu sis farı orijinalinde bu şekilde bulunuyor. Fakat yanındakini araç sahibi sonradan kendisi yaptırmış ve çok şık durmuş diyebiliriz. Üst kısmında park sensörlerimiz orijinal olarak bulunuyor. Alt kısımdaki karlığı da araç sahibi sonradan kendisi yaptırmış. bir altı motorumuz bu şekilde, üzerinde yalıtımımız da bulunuyor. Bunun yanında aracımız şanzıman olarak C V T bir şanzıman bulunuyor. C V T şanzımanı da şu şekilde anlatabilirim kısaca. İki tane silindirik şekilde bir kasnak var ve bir tane zincir var. Zinciri sıkılaştırıp bollaştırıyor. Bu şekilde de vites geçişleri yapıyorsunuz. Fakat aslında hani bir, iki, üç gibi vites yok. C V T şanzımanında bir nokta bir, bir nokta iki gibi birçok sonsuz vites diyorlar hatta. Bu şekilde vites tercihleri bulunuyor. Yan kısma geldiğimizde öncelikle ön taraftan başlayacağım. Şurada normalde bir sinyalimiz bulunuyor. Araç sahibi sonrasından içine Civic yazdırmış. Bu araç global bir üretim olduğu için buralarda da sinyal bulunuyor. Alt kısma geldiğimizde on sekiz inç çelik bir jantımız var. Fakat bunu araç sahibi sonradan kendisi yaptırmış. Orijinalinde on altı inç olarak geliyor ve makyaj geçirdikten sonra da Honda mühendisleri bunu on yedi inç olarak büyüttü. Fakat on yedi bile küçük geliyor çünkü aracın kendisi çok heybetli, on sekiz inç anca taşıyor diyebiliriz. Arka kısma geldiğimizde Yine araç sahibi kendisi sonradan yarasa bir ayna kapağı yaptırmış. Alt kısmında L E D bir aydınlatmamız bulunuyor. Şu kısımlara cam pervazlarını diyebilirim. Krom bir döşeme yapılmış. Yine araç sahibinin koymuş olduğu bir detay. Kapı kollarımız bu şekilde kasa renginde olarak geliyor. Alt kısımda şöyle bir kordon çizgimiz ve altında araç sahibinin yine yaptırmış olduğu bir farlık detayımız mevcut. Arka kısma geldiğimizde cam kısmında bir rüzgarlık uygulamamız, alt kısmında bir spoiler uygulamamız ve sağ kısmında bir R S yazımız bulunuyor. Sonradan yapılmış olan difüzör uygulaması da var. İki tane bulunuyor. Sağda ve solda olmak üzere. Ortada da bir frene bastığımızda yanan aydınlatması var. Aracımızın spoilerında da yine bir fren lambası konumlandırılmış. Stop kısmına geldiğimizde stoplarımız iki bin on altı yılına göre çoğu araçta bulunmayan ve gerçekten de çağının ötesinde bir stop. Şöyle C şeklinde geliyor. İçinde sinyali ve geri vites lambası da bulunuyor. Fakat stoplarımız L E D değil, onu söyleyeyim buradan. Stopumuzun hemen altından sağda ve solda olmak üzere araç sahibinin sonradan yaptırmış olduğu şöyle L E D detaylarımız bulunuyor. Normalde oralarda reflektör oluyor, yanmıyor yani. Üstünde arka park sensörlerimiz de orijinal olarak mevcut. Anahtar kısmında anahtarımız şu şekilde kapı açma, kapı kilitleme, bagaj açma tuşları bulunuyor ve Honda logomuz mevcut. Şu anda bir kılıf var. Honda logosu altında da var. Arka kısma geldiğimizde şöyle bir tane de geri görüş kameramız aracın orijinalinde mevcut. Bagajımızın iç kısmı beş yüz on dokuz litre. C segmentin dolaylarında diyebilirim. Yani yeterli bir bagaj seviyesi. Şöyle koltukları yatırmak için iki tane aparatımız da bulunuyor. Koltuklarımız altmışa kırk oranında yatabiliyor. Ve tüpümüz fabrikasyon olduğu için alt halının altına gizlenmiş B R C marka takılmış. Honda'nın B R C ile anlaşması olduğu için fabrikadan çıkmadan önce B R C takmışlar. Arka kısma geldiğimizde öncelikle kapı kısmından başlayacağım. Şöyle krom kaplama kapı kollarımız yapılmış. Altında karbonumsu bir detay, üst kısımda sert plastik bir detay. Kol dayama kısmında kumaş kaplama, cam açma tuşlarımız, otomatik dört cam var. Alt kısımda genişçe bir saklama gözümüz mevcut. Bu kasamızda plastik detaylar biraz daha yumuşak plastik olarak kullanılmış. Daha önceden hepsi sert plastik olarak geliyordu. Onu da söyleyeyim. Yaşam alanı olarak ön koltuk şu anda bana göre ayarlı. Benim boyum bir seksen dört. Diz mesafem beş parmak altı parmak dolaylarında. Koltukların arkasında da ceplerimiz bulunuyor. Baş mesafem de dört parmak, üç buçuk dört parmak diyebilirim. Koltuklarımızın rahatlığı gayet iyi. Şu Civic yazısı araç sahibi tarafından sonradan yaptırılmış. Şaft tüneli kısmına geldiğimizde bir kişinin oturabileceği bir şekilde şaft tünelimiz aracımızda mevcut. Öyle çok yüksek bir şaft tüneli değil. Bir tane arka taraftakileri de düşünmüşler. Aydınlatmamız da orta kısımda bulunuyor. üç tane de kafalığımız var. Civic genel olarak arkası üç kişilik için diyebiliriz. Bunun yanında kelebek camlar koyulmuş arkaya. Yine o da içeriği gayet ferah yapmış. Zaten sunroof da var. İçeride çok ferah bir yaşam alanı var diyebiliriz.
Ön kısımda kapı kısmından başlayacağım. Üst kısım şöyle yarı yumuşak plastik diyebilirim. Altında krom bir detayımız var. Kapı kollarımız yine krom kaplama. Alt kısımda bu sefer buralarda kumaş kullanmışlar. dört cam otomatiğimiz. Ön kısımda arka camları kilitleme, kapı açma, kapama ve elektrikli aynalarımızın katlaması ayarları buradan bulunuyor. Alt kısımda da geniş bir saklama gözümüz var. Bagaj açma tuşumuz da burada. Bagajı açmak için ya buradan açıyoruz ya da kumandadan açıyoruz. Arka kısımda açmak için bir tuş bulunmuyor. Üst kısımda tweeter'larımız var. Yine ses sistemi açısından gayet geniş bir araba. Arka tarafta da ses sistemimiz bulunuyor iki tane. Kaput açma kolumuz klasik yerinde diyebilirim. Şoförün sol kısmına geldiğimizde far ayarımız, yanında park asistanımızı kapatma açma, E S P off tuşumuz, L P G modunu buradan alıyoruz ve altında lastik basıncı için tuş takımımız bulunuyor. Lastik basınç uyarısı verdiği zaman bu tuşa üç saniye basarsanız uyarı o sürüş için gidiyor. Üst kısımda şöyle krom bir detayımız var ve üzerinde kromun biraz daha pütürlü hali diyebilirim. Detaylarla bizleri karşılıyor. Onun üstünde de şöyle krom devam etmiş ve kalorifer menfezimiz buraya yerleştirilmiş. Aracımızın koltuk kısmına geldiğimizde koltuk ayarlarımız manuel olarak bulunuyor. Koltuğumuza bir güzel detay olarak kış aylarında çok işe yarayacak koltuk ısıtmamız Eco Elegance paketimizde mevcut. Üst kısımdan devam edeceğim. Sunroofumuz bu pakette bulunuyor ve açma kapama tuşları burada yer alıyor. Yanında da ışıklarımızın ayarları için tuş takımı mevcut. Şoför tarafındaki güneşlikte şöyle göstereyim. Işıklandırmamız sağ kısımdaki güneşlikte de ışıklandırma mevcut. Aynamız da mevcut. Ön kısımda şöyle komple yarı yumuşak plastik diyebilirim. En ön kısım ulaşamadım oradan. Orası da yarı yumuşak plastik. Şöyle krom detaylar sağ kısma doğru da devam ediyor. Torpidomuzun genişliği yavaş bir şekilde açılıyor bu arada. Prim araba özelliğidir. Torpidomuzun genişliği gayet yeterli bir seviyede. Orta kısma geldiğimizde orta konsolumuzda normalde bu ekran yok. Aracın sahibi sonradan taktırmış. Bu kısmın orijinalinde ekranda görüyorsunuz şu anda. Alt kısımda bir klimamız mevcut. Klima tuşlarımız buraya yerleştirilmiş mekanik olarak. Onun altında koltuk ısıtmanın iki tane sağlı ve sollu olarak tuş takımı mevcut. üç kademeli. Altında genişçe bir saklama gözümüz var. Şöyle vites kısmına geldiğimizde üzerindeki yazılar bu arada araç sahibi yaptırmış, yine orijinalinde yok. Normalde burası krom geliyor. L vitesini yük çekeceğiniz zaman veya aracı devirli kullanmak istediğiniz zaman kullanacaksınız. O da bayır çıkarken gibi olabilir. Eğer bunu sürekli kullanırsanız aracınıza zarar verirsiniz. Sürekli kullanılmaması lazım. Brake hold kısmında ise aracın frenine basıyorsunuz. Araç durduktan sonra brake hold'a basıyorsunuz ve aracı frenden çektiğinizde de araç gitmiyor. Arka kısımda elektronik park frenimizin tuşu ve yanında Econ tuşumuz mevcut. Onun arkasında geniş bir saklama gözümüz ve kol dayamamız bulunuyor. Kol dayama ileri geri gitme özelliğine sahip. Şöyle en arka kısımda da kalkabiliyor. Orta konsolun alt kısmında şurada yine bir saklama gözümüz ve güç çıkışımız mevcut. Burada bir çakmaklık güç çıkışı şu şekilde gösterebilirim. Sol kısımda da bir U S B güç çıkışı.
Onu da şöyle gösterebilirim ama kapak denk geliyor büyük ihtimal. Şurada da bir U S B güç çıkışı mevcut. Direksiyon kısmına geldiğimizde sağ kısımda cruise kontrolümüzün ayar tuşları, sol kısımda ise multimedyamızın ayar tuşları bulunuyor. Sol arka tarafta farla ilgili ayarlarımız, sağ tarafta da silecek ayarlarımız mevcut. Bu arada aracımıza silecek ayarlamada bulunuyor. Şu şekilde yüzükle ayarlayabiliyoruz hızını. Çoğu araçta bu özellik de mevcut değil. Direksiyonumuz şık olmuş diyebiliriz. Alt kısımda krom detaylar ve piyano black detaylar da var. Gösterge kısmında şöyle kadran selamlamamız bulunuyor. Bu şekilde. Göstergemizin ortasında L P G'nin orijinal olduğu için burada doluluk oranı gözüküyor. Sağ kısımda şu kısımda da normal benzinimizin doluluk oranı gözüküyor. Sol kısımda şurada motor hararet sıcaklığımızın uyarısı var. Aracın en çok eleştirilen noktalarından biri sağ kısımda şuraya çivi gibi arkadan buraya doğru uzanan bir detay koymuşlar. Bununla göstergede geçiş yapıyoruz. Göstergenin ışık ayarını da ayarlayabiliyoruz buna basarak ve çevirerek. Bunu biraz eleştirmişler. Gerçekten de küçük bir tuşla şu sol kısımda özellikle boş bir alan var. Bu boş alana küçük bir tuş koyup bunu halledebilirlerdi. Şimdi aracımızın içeriden ve dışarıdan bir çalışma sesine bakacağız. Civic videomuzun sonuna geldik. Bu arada günümüz iki bin yirmi altıda Civic'in satışı son buldu Türkiye için. Yani F E bir kasadan sonra Civic satılmıyor. Bu videoluk bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, abone olmayı unutmayın.